Selamlar. Gocci elektrikli bisiklete bugün el gazı takıyoruz. Hatta bir adım daha ileri götürüp cruise kontrol yapacağız. Bisikletin garantisi dolduktan sonra bize gün doğdu. Artık istediğimiz gibi açıp kurcalıyoruz. Pil haznesinin ön tarafındaki 4 tane vidayı söktüğünüz zaman altında elektronik kart sürücüsü var. Bir sürü girişi ve çıkışı olan bu kartlar genelde standart, benzer şekilde oluyor. Model numarasını internette aratınca bu kabloların ne işe yaradığı çok rahatlıkla anlaşılıyor. Şurada throttle dediği bizim el gazının 3 kablolu soketi. Artı, eksi, bir de sinyal ucu var. Çalışma mantığı çok basit. Bu artı ve eksi arasında 5 voltluk bir gerilim var. Voltajı kademelendirerek gönderiyor. Bu uçları bir potansiyometreye bağlarsak rahatlıkla çalıştırırız. Yaptığım denemelerde 1 ila 4 volt arasında motor hareket ettiğini gördüm. Yani 0 ile 1 arasında ve 4 ile 5 arasında, yani potansiyometrenin ilk başladığı ve en son bittiği noktada motora sinyal gitmiyor. Evet, gayet güzel çalışıyor. Tabii bizim yaptığımız şimdi el gazlarından biraz farklı oldu. Çünkü el gazlarının içerisinde yay var. İleriye doğru ittirdiğinizde çalışıyor, bıraktığınızda da geri dönüyor. Ama bizim yaptığımız cruise kontrol gibi oldu. Potansiyometreyi nerede bırakırsak oradan o voltajı vermeye devam ediyor, kademelendirmeye devam ediyor. Dolayısıyla şimdi bıraktığımız ayarda bisiklet kendi kendine gidecek. Elimizi el gazında tutmamıza gerek yok. Bununla Shimano Steps'lerin yürüme modunu da gerçekleştirmiş olduk. Artık en düşük ayarda biz yürürken yanımızda bisiklet tin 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 gidecek. Prototipin denemesini dışarıda yaptım. Yokuşta, düz yolda, hatta yürüme modunda gayet güzel çalışıyor. Hatta şöyle bir güzelliği oldu. Frene bastığımız anda gazı kesiyor. Freni bıraktıktan sonra nereye ayarladıysak oraya kadar tekrar motor hızlanıyor. Ya şimdi yorumlara da şöyle yazanlar olacak muhtemelen. 10 bin lira bisiklete vermişsin, gidip 200 liraya bir el gazı alamadın mı diyeceksiniz. Bu benim hobim arkadaşlar. Böyle şeylere kafa yormayı, uğraşmayı seviyorum.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Gidona bunu bağlamak için şöyle güzel bir de tasarım yaparım. Onu da 3 boyutlu yazıcıdan basarım. Of, şahane olur. Biz potansiyometre ile yaptık bu işi. 2 liralık bir potansiyometre kullandık ama piyasada 100 lira civarında bu el gazları satılıyor no name olarak. Bunlardan alıp siz de çok rahat bir şekilde takabilirsiniz. Önerileriniz, yorumlarınız olursa aşağıya yazarsanız sevinirim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hayrettin Erem. Geçtiğimiz ay bir sokak röportajında bana bir soru sordular. Ben de böyle bir hüzünlü dünyada hepinizin yüzünü güldürmek için espri yaparak yürüyen uçak dedim. Dalga geçip paylaşım yapan gevşeklere de buradan teşekkür ediyorum. İyi reklamı yaptınız.